Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zyxel modeme bağlananları görme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Arayüze giriş yaptığınızda karşınıza ilk çıkan sayfada bağlantı durum menüsünde ya da sistem monitörü ARP tablosu menüsü içerisinde modeminize bağlı olan kullanıcıları görebilirsiniz. Yani zyxel modeminize kimler bağlandı vesaire bu gibi detaylara erişmek istiyorsanız ekrandaki aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Zyxel modeminizin hangi ne diyelim türden olduğu fark etmeksizin bu şekilde kim bağlıysa kablolu ya da işte kablosuz olarak tamamını görebileceksiniz. Dediğimiz gibi önemli olan husus ekrandaki aşamaları takip etmek olacaktır zyxel modeminizde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.